Mesafemizi de koruyalım lütfen. Mesafemizi de koruyalım.
Tak maskeyi. Maskeyi takmadan devam etmeyin. Maskeyi takın mutlaka. Tak kardeşim.
Şey bende. Attım bu.
Lütfen kalabalığa girmeyelim. Mümkün varsa da alsın.
Pazar içerisinde mutlaka maskeyle gezin.
Pazarcı esnafımız ve pazar yerine gelen vatandaşlarımızın dikkatine. Maske kullanma zorunluluğu vardır. Lütfen kurallara uyunuz.
Tak tak. Tamam tamam. Biraz yanaşmayalım birbirimize. 2-3 adım.
Mesafemizi koruyalım. Lütfen giriş ve çıkışlarda mesafemizi koruyalım.
Bize de çıkınsana bize.
Takılı olacak bak. Neden bunları takıyoruz? Kanun bunu neden takıyoruz? Sağlık için. Düzgün bir şekilde takalım.
Kaç lira abi benim borcum?
Teşekkür ederiz. Anlayışınız için.
Devam edelim. Sen buyur. Tak maskeni, ellerini sonra dezenfekte et. Biraz yaklaşma.
Ahmet'i severim. Seni seviyorum.
Üçer adım aramızda mesafe bırakın.
Maske ağzına burnuna kadar.
Maskemizi takalım lütfen. Maskemizi takalım. Evet, ağzımızı burnumuzu kapatalım. Maskeyi takalım.
Maskelerimizi takalım. Takalım maskelerimizi. Kaldır. Bunlar burnuna kadar kaldır.
Kaldır, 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 kaldır.
Takalım maskeleri. Kolay gelsin.
Bu çok iyi. Maskemizi takalım.
Tak maske. Maskesiz dolaşılmayacak.
Maskesiz dolaşmayalım lütfen. Teşekkür ederiz. Sağ olun.